Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir tane mod oynuyoruz tabii ki de. Tam biliyorum oyunu ya. Hiç öğretmene hiç gerek yok şu anda. Çevreye bakmak için ekranı dondurup söndürün. Bu nasıl bir mod anlamadım ama bir tane ev vardı. Bu evi gerçekten çok beğendim. Şu an bir etrafa bir göz atayım. Şu an evler burada ama bir etrafa bir göz atayım ben yine de. Oyun çok fazla kasıyor ya. Bir dur Alperen, bir dur dur. Garip garip şeyler var ya. Bunlar ne? Dağ değil aslında bunlar. Aa, dağa benziyor ama nasıl bir dağ? Hiç anlamadım. Hmm. Baksanıza çok garip. Nasıl dağ lan bunlar? Şaşırdım. Burada da bir şey var. Altta da portallarımız varmış.
No.
Bu ne?
No.
Sandık var mı burada?
Yok.
Olmazsa olmasın, bana ne? Yukarı çıkalım biz. Ev böyle gördüğünüz üzere bir tane ev. Bir tane de ev burada. Bu nasıl bir ev? Hiç anlamadım. Ne diyor burada? Utiles. Hiçbir şey anlamadım. Burası ne ya? Bom bomboş oda. Bu ne lan? Kapat şunları. Bu ne? What? He, oyunun kodları burada. Şimdi anladım. Oyunun kodları burada. Bir tane ev var. Bu nasıl bir ev? Hiçbir şey anlamadım. Çok garip duruyor. Oğlum benim kafam karışır böyle. Şu yazılar bir gitse var ya. Başarıyla. <clears throat> Oha çok güzel. Şeyler de anlıyor. Çok iyi. Şunlar bir gitse var ya. Ne güzel olacak. Oha kaç tane gelmiş. Yuh. Çok güzelmiş ya. Oha. Çok iyi yapmışlar yalnız evi. Oha yemin ederim çok iyi. Wow. Çok güzel yapmışlar bak. Ama şu sandığı açılıyor mu? Nasıl açılıyor lan? Evin kapıları süper ama. Burası nerede? Kitaplık yeriymiş. Burası da mutfak herhalde. Evet. Adı bilgisayar. Ey ey sen de var ya. Blok kır diyor. Al kırdım. Bir tane kırdım ama. Bir sorun olmaz ondan da. Koltuğa bak. Çok rahat. Ne oluyor lan?
Oo, akvaryuma bak, çok güzel. Benden senden iyi yapıyor yalnız mod. Değil mi? Oha, portal bile var.
Oha yani.
Portal bile var.
O kadar şey nasıl yaptılar? Bir
Ya biliyorum ya. Hiç öğretmene gerek yok ya. Üf. Alperen yapma dur.
yemek kala var mı?
Eşyalar falan koymamışlar ama yani.
Ge gene kala. Kalkmışlar bir bakalım.
Çıkarmamışlar.
Abi kalkmışlar.
Yalnız ev harika olmuş.
Abi yeni şeyler kalkmışlar.
Evet. Evi ama gerçekten çok beğendim.
Yeni kala. Abi yeni kala vardı ya.
Yoktur Alperen, nereden bileceğim?
Ha, bir bak.
Gel bakalım. Hani var mı eşyalar? Sadece öyle ev tanıtımı bu. Ev modu. Bak yeni yumurta bile yok.
Hmm, abi oradaki şeyler nerede kaldı?
Abi o çiçekleri ben de yaparım öyle. Süs amacıyla yapmışlar. Bunlar Minecraft'ta var, bilmiyor musun? Böyle üstüne bak.
Hmm.
Bunlar zaten ağlayan çiçek gibi bir şey. Bunlar bundan döküyor. Yalnız ev mük. Onu diyeyim. Bir sek onu diyeyim. Ev mükmüş. Yukarıdan da bu şekilde gözüküyor. Ben beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Kesin yazın ama bakın. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Yani boşu boşuna video çekmemiş oluyoruz size. dört dakika oldu video. Eğlenceli bir videoydu bence. Sizce eğlenceli miydi? Eğlenceli değil miydi?
Hoppa hoppa ta.
Şu yazılar olmasa var ya daha iyi olacaktı. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada e, video e, kötü oldu gibi.
Baba.
E, bilmiyorum tam. Kötü mü iyi mi o size kalmış artık. Neyse, hoşçakalın, bay bay. Ben sadece ev tanıtımı yaptım. İzlediyseniz hoşçakalın. Bay bay.
Baba.
Bay bay.